Çok terbiyesiz. Mami ne dese tersini yapıyoruz sonra falan. Biz de az terbiyesiz değiliz Hazal ya. Konu komşu gelecek, bağırma dur. Hassiktir, bağırma bağırma. Çok iyi çok iyi. Çok iyi, bağırma, sakin. Ordunun dereleri gibi Kate Upton'un memeleri ya. 8 çak kanka.
Tamam, bence çok iyi.
Ben
Gitme. Geldi. Huge. Çak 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 çak. Vay be.
Tamam.
Çak.
Tamam.
24.000 arkadaş.
Nice. Nice.
Biz bitti demeden bitiyordu az daha. İşte
Oo!
hiç gitmesin.
Sensational, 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 sensational.
Sensational, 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 sensational.
Hanımlar beyler merhabayın, tekrardan ait olduğumuz yerdeyiz. YouTube'dayız. Twitch hesabımız kısa bir süreliğine banlandı. Maalesef şu an o süreçte ilgileniyoruz. Umarım kısa sürede çözeceğiz. Bugün hava bulutlu, bizler umutluyuz. Gems Bonanza oynayacağız. Yine bir pragmatik oyunu süper bahisteyiz ve yanımda sevgili dostum Mustafa var. Mustafa merhabayın.
Aslan artık klitorisler buradan mı ayrılacak?
Bilmiyoruz, onu göreceğiz. Artık daha steril bir dil kullanacağız bundan sonra. Çünkü uslu çocuklar olduk. Dersimizi aldık diyebilir miyiz?
<laughs> Ya bilemiyorum, bir ders miydi yoksa sadece bir bitirme tezi miydi?
Tez zamanda daha düzgün bir üsluba geçeceğizdir. O zaman ufaktan oyuna bakalım, başlayalım beraberce. Pragmatik yine yeni bir oyunla gelmiş. Neredeyse her ay bir oyun çıkarıyor yani. Bu da aslında bizim ne kadar pragmatik sevdiğimizin sebebini açıklıyor. Lafı çok da uzatmak istemiyorum. Şöyle oyunun kendisini görelim. 9170 lira var kasamızda. Süper bahisteyiz. Kaç yapayım?
Yani birazcık iddialı mı oldu diyorsun?
30 iyi. 40 mı? 40 yapayım. 40. 40 iyi.
Vur.
Şöyle bir yüzlük vurayım. 9 gün sonra sesi de açtım. 9 gün sonra tüm bürolarda bu. Şu an için sadece Süperbahis, Betbu ve Anadolu Kasino'da oynanabiliyor.
Süper.
Bu da aslında bak Colossal Symbol falan gördün mü o büyük şeyi?
Wow. Evet, evet.
Onların hepsini anlatacağım şimdi oyunla ilgili. Oyunun görsel temasıyla başlayayım. Arkayı falan görüyorsun. Güney Amerika esintileri yine göze çarpıyor artık alışık olduğumuz üzere. Pragmatik Güney Amerika'nın ekmeğini Ortega'dan, Alex de Souza'dan fazla yedi diyebilir miyiz?
<laughs> Diyebiliriz aslan.
Yani yukarıdan aşağı ve yandan 8 sıralı ve 8 makaralı bir slot gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yeraltı mağarasında elmasları birbirine denklemeye çalışıyoruz. Ben Musti, yani Soma'da halkı tekmeleyen Yusuf Merkel'in bu oyuna bayılacağını düşünüyorum. Sen ne diyorsun?
Yanında bir güvercinle bu oyunun adeta kuyu kuyu, kazı kazı gezintilerine çıkabilir Sayın Yusuf.
Müthiş, müthiş. Yusuf Merkel'in seveceği bir madenci ve maden teması. 10.000 katına kadar kazanılıyor arkadaşlar bu slotta. %96.51 RTPC ile ideal bir geri dönüş oranı diyebiliriz yani. Çok yüksek de değil. İdeal sektör ortalamasında.
Oyun bize elinden geleni sunuyor gibi.
Ya varyansı yüksek en azından. Şu patlayan şeyleri söyleyelim. Niye oraya şey atıyor falan. Patlayan şeyler birer sembol. Sembol diye geçiyor. Kırmızı olan onlarda en yüksek değerlisi. Mavi olanlarda arkadaşlar en düşük değerlisi. Ve o sahaya baktığınızda da işte 5 farklı renk var görüyorsunuz. Onların hepsi de bir özellik. 5 farklı özellik onlar. Mavi olan şu en sağdaki, halkanın en sağındaki nükleer.
Hiç sevmiyorum onu ya.
Tüm sembolleri para vermeksizin patlatıyor. Ama ne oluyor işte, yerine yeni 8 sıralı ve 8 makaralı bir ekrana erişiyorsun orada. Pembe olan şey vahşi taş, yani wild gem, wild gem.
Wild. Wild, evet.
O da bir taşı wild'a çeviriyor. O da çok bilinen bir feature zaten. Slot oyuncuların çok bildiği bir şey. Kahverengi olan kanka square 2x2 bir alanı bir taşa çeviriyor ve yeraltı madeninde patlıyor direkt. 4, 4 yani hani kare gibi. Kırmızı olan onun üst modeli.
Etrafında
3x3, 4x4 ya da 5x5 yapıyor.
çok iyi. Çok iyi.
İyi para veriyor.
Yaptı.
Gördüğün gibi.
Yaptı.
Aynen. Yeşil de pembenin gelişmişi zaten. Lucky Wild.
En sevdiğim renk benim.
5 ila 15 arası bir wild atışı söz konusu oluyor onda da. Yani o bütün o parametrede artan şey Gold Favor özelliği. 114 tane taş patlasınca çarpı 2, 116'da çarpı 4, 120 tane de çarpı 6, 125'te çarpı 8, 132'de de çarpı 10 kazandırıyor.
Çarpı 10 çok iyi ya.
E tabi 1000 zaten maksimum olabileceğim. 1000 çarpı 10 o maksimum, hani 10.000 katı veriyor dedik ya oyunla ilgili.
Evet, evet.
10.000 katına da zaten ancak o şekilde ulaşabiliyorsun. Eğer 132 farklı taş patlatırsan ve patlattığın taşlarda kırmızı elmas falan olmalı içinde. Yani yüksek varyansları var. Bence oldukça ilgi çekici kanka.
Son dönemin en iyi oyunu olmaya aday. Ama tabii ki yine sorumlulukla oynanmasını öneririz. Süper Bahis'te, Betbu'da ve Anadolu Casino'da. Maşallah maşallah, bak bak.
Oo, oo. Güzel bir hedef.
İki tane birden özellik geldi.
Çok iyi.
Bak şimdi Squares'ı alalım.
Vay.
Bak işte aynen bu. Yılan, yılansı. Bakalım.
Güzel kanka. Oo, bu da çok iyi.
Yılans.
Ama 40
Wow, seni yılan, seni şeytan ya.
tam şeytan bu arada.
Wow.
40 birimle çeviriyoruz ama kanka. Yani çok daha güzel böyle sert patlayabilir. Burada 2K'lık 3K'lık kazançlar tatlı olabilir.
3.8 pound'la çeviriyorsun.
Evet.
<laughs> Yani hani birim, birim.
40 birim dedim zaten. Kur vermedim.
Yani çünkü 40 TL dediğin anda TL kurda da değişiyor zaten. Oha!
Vay, bu çok iyi. Bu çok iyi patladı.
Tavuk mu patladı şu an? Şu an tavuk mu patladı arkadaşlar? Aman tanrım.
Bilmiyorum.
Yorum. Wild Gem. Bak bu Wild Gem de güzel atıyor. Oğlum var var var.
Burada hareketlendi bayağı yalnız.
Var bir şeyler var. En son rulete girmemize gerek kalmayacak.
Ne?
Bu arada chat'i sen al istiyorsan şu an. <laughs> Datleri dat dat Wild benimle alaka diyor şu an.
<laughs> Şu anda
<laughs>
<laughs> Hakem Bey WhatsApp'tan arıyor.
İlker aynen, aynen kanka. Aynen İlker. Privilege rakam yazmaya devam mı ediyor şu an yoksa?
Devam devam.
Müthiş müthiş.
Bu arada Instagram'dan yazdığım bir sekans var, orayı sana göstereceğim.
<laughs> Tamam Bayan 88 onu fısıltıdan yazarsın bana kanka. <laughs> Ay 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 Twitch ya. Twitch bizim işimiz ya.
Koyayım ya. Şu videonun yanında bir yerde chat aksın mı mesela?
<laughs> Chat aksın mı ya şuraya bir Twitch chat'i koyalım ya. Vallahi Stormbrain falan gelsin onlar artık ya. Emrah hoppala diye girsem hayatına ne yapabilirsin ki diye.
Hoppala, evet aynen. Ceyhun abi siz çok uzun zamandır yayın yapıyoruz.
Ceyhun abi YouTube formatında olmaz çünkü 12-13 dakikalık videolar yapıyoruz YouTube'da.
Ama onu burada anmadan. Evet. <laughs>
<laughs> Ceyhun abinin formatı çok uzun buraya.
Ben Ceyhun abiyi seviyorum bu arada.
Ben de çok seviyorum. Baba bir insandır. Ama bir şeyler de atsın be artık kanka ya.
Uzun zamandır böyle bir platformda böyle bir çalışma yapmadığımız için biraz yadırgadım. Tam alışmaya çalışıyorum diyebiliriz.
Yani bilmiyorum, alışabilir misin ya? Bakalım. Evet arkadaşlar, ne demişler? İlk cinsel deneyimine kayınpederiyle yaşayan Bayburtlular vardı. <laughs> Bizi resmen steril olmayan dilimiz yüzünden linçlediniz. Ama artık daha steriliz ve daha üsturuplu olacağız arkadaşlar. Bakalım. Gems Bonanza oynuyoruz. Süper Bahis'teyiz. Akıllandık. Uslu çocuklarız artık. Bizi kötü yola çağırmayınız. Nokta. Nükleer işte en sevmediğim bu. Hiçbir zaman iyi bir yere gitmiyor. Hiçbir zaman yani.
Oturmasını bilemedik, kalkmasını bari bu yaşta öğrenelim.
<laughs> Yani evet. Yani kesinlikle ya. Abi yani <laughs> arkeolog gibi hissediyorum kendimi. Enkaz devraldık şu an yani resmen. <laughs> Ay ay.
Evet, yeni bir yaşam mimarı.
<laughs>
Enkaz, o yükseliyor.
Peki her şey iyi olacak mı Mustafa? Asla.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, 9376'ya kadar geriledik. Gems Bonanza'dayız. Sweet Bonanza'da bokunu yesin bu oyunun. Bence Sweet Bonanza'dan çok daha iyi bir slot oyunu her anlamıyla. Sweet Bonanza'da Lollipop yalaya yalaya zaten bir hal olmuştuk. Bak buradan bir yerlere gidebiliriz.
Ama nükleer değil kanka ya.
Nükleerle gidemeyiz. Hiçbir bok olmaz buradan sonra. Nanay. Bence nanay ya.
Nükleer
Wild Gem iyi. Bu iyi. Bak 10 tane mavisinden patlattı. 7 tane daha. Solda da görüyorsun zaten neyden kaç tane gitti falan. Gold Fever Meter dolarsa şimdi çarpı 2'ye çıkacağız kanka. O 116'da
bu arada olabilir. Square'de çünkü güzel patlayacak.
oha 12'li falan geldi. Gold Fever doluyor bu arada. Çarpı 2'ye gidiyoruz arkadaşlar.
Az kaldı.
Yani net gidiyoruz. 114'te çarpı 2'ye çıkıyorsun.
Oo.
Şu an çıkabiliriz.
Kanka burası çok kritik bir dönemeç.
Çıktı.
Çıktı. Şu anda çıktı.
Şu an çarpı 2'deyiz. 12 abi.
Güzel patlıyor bu arada.
Çok iyi para geliyor. Çarpı 7 oldu şu an. Yani 8 katı. Yani 132'de biliyorsunuz 10 katı olacak. Çarpı 9 diyecek orada. 112'de o. Abi tüm kazananlar çarpı 2'deyim. Niye öyle hala ya şu an?
Tüm kazananlar bir bir günahı mı?
Dur. Bilmiyorum. <laughs> Abi
Tek bildiğim şey her şeyin ileriye doğru gitti.
şu an her şey çok iyi de kanka bitmedi de lan. Güzel bence. İyi gibiyiz.
Burası bir daha dolabiliyor değil mi?
Aynen. 114 artı 116'ymış. Tamam anladım. Dolsun o zaman lan. Lucky Wilds falan var orada.
Kanka bayağı heyecanlı bir yere gidiyor.
Patır patır patlıyor lan. Para var hala 1758 lira davradınız. Avrat ne? Gold Fever level 2 oldu bak. Şu an 4 katı aynen. Oo buradan 100, 120 tane daha patlayacak da buradan sonra 6 katı falan olacak.
Kanka bu kadar tantanaya ama yani
Öf.
o
Bak Gold Fever yine doluyor. Ondan sonra çarpı 4'ten çarpı 6'ya geçeceğiz.
bence bir kez daha dolması çok olası değil kanka.
Aşırı olası bence iyi gidiyor. Yani Abi.
Oo, oo, 4K geldi.
Aha, kırmızı elmas işte en değerlisi bu. Bak o kırmızı başta dedim ya, en değerlisi dedim ya, işte bu, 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 bu.
Hayırlısı.
Bu. Six, six, six.
Kanka güzeldi.
Devam, devam.
O güzeldi.
Abi doluyor. Abi Gold Fever bir kere daha doluyordu bak.
O güzel. Ah be.
Ama şu kadar kalmıştı lan. Şu kadar kalmıştı. Abi çarpı 6'ya şu kadarcık kalmıştı ama yine de sensational, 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 sensational.
Sensational, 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 sensational.
Abi gördün değil mi Gold Fever Meter'ı?
Vay be. Kanka çok az kalmıştı. Çok az kalmıştı.
Beşiktaş'ta en sevmediğim forvet pas kaldı. Çarpı 6'ya da az kaldı diyebilir miyiz?
Dedik kanka, artık iş işten geçti.
Dedik galiba. Olduğu kadar olmadığı kadar. Ya bence biz devam ederiz ama yayına burada son verebilir gibiyiz. Ne dersin?
Kanka sana bırakıyorum. Biraz daha oynayabiliriz. Son da verebiliriz. Ya biz kesinlikle oynayalım da.
Bence bura tamam gibi arkadaşlar. Biz okey gibiyiz ya. Doldurayım o zaman ya şeyi. Şu son 24 spin'i de doldurayım.
Tamam. Tamam. Spinleri bitirmiş olalım.
Ondan sonra pozitif mesajlarla bitirelim. Yani sonuçta şu süreçte Twitch'e geri dönmeyeceğizdir arkadaşlar. Ama geliyoruz yanınıza yine bir şekilde tez vakitte.
Dokunmaya, temas etmeye.
Ya yine ilk günkü heyecanımızla geleceğiz.
Video altındaki yorumlardan da etkileşimi anlık sağlayabiliriz bu arada.
Ya evet, videoyu like etmeyi, bu kanala da abone olmayı ve uzun zamandır bunları söylemiyorduk ama aşağıya yorum bırakmayı Mustafa'ya ve bana unutmayın. Çünkü Twitch'teki gibi anlık olmuyor artık. Böyle ilerlemek zorunda arkadaşlar şu an için. Bakalım ne olacak, ne bitecek önümüzdeki günlerde göreceğiz.
Çok sürmeyeceği, çok sürmeyeceği en büyük temennim.
Çok sürmeyecek. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Yani biz itiraz dilekçemizi de verdik. Artık söz Twitch'te. Savunumuzu da yaptık. Ofansif mizah nedir, niye yapılır hepsini anlattık. Söz de verdik. Daha steril bir dille ilerleyeceğimiz adına. Gerisi onların kararı, onların bedeni.
Yayın akışını ve savunmanı destekler nitelikte bazı görseller de kullandığını duydum.
Evet, evet, birkaç
Böyle fısıldandı.
bunlar doğru, kulislerde hep <laughs> söyleniyor. Arkadaşlar şu an saat orada ne? Siz ne zaman izliyorsunuz?
Kim, kaç, ne belli.
Hiçbirinizle aynı saatte izleyemiyoruz. Twitch'teki gibi değil ama yine de her zaman diyalogtayız. Her zaman yan yana, can cana, kan kana beraber İstanbul'un sokaklarından al sana haber diyor ya Kartel. Öyle bir noktadayız.
Biz buradayız. YouTube'dayız şu an için. Twitch'e de geri döneceğizdir bence. Bizi burada da destekleyebilirsiniz canlara. Yani ne dersin?
Bence destekleyebilirler. Çok zor olmadığını düşünüyorum.
Yine nükleer bokunu attı.
Bok gibi gitsin o.
Boklu, bok, leş, sik, sok, yersiz, taktuk, ratata, tiki taka.
Tak tuk.
O zaman spinler biterken bizim diyeceğimiz nedir? Umutsuzluğa alışmayın arkadaşlar. Yatağa küs girmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Çok değerlisiniz ve hoşça kalın.
Hoşça kal.